Hoş geldiniz. Bu videoda kekik nedir ve kekik faydaları nelerdir, buna değineceğim. Kekik ballıbabagiller familyasından Thymus, Thymbra, Origanum, Coridothymus, Satureja, cinslerinin genel adı olan, kendine özgü kokusu ile tanınan çimenlik, tarla, orman kıyılarında ve çayırlarda görülen bitki türlerinin ortak ismidir.
Kekiğin faydaları. Üst solunum yolları enfeksiyonlarında bronşit ve öksürük gibi hastalıklarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Kekik yağı, kekik suyu haricen cilt üzerine uygulandığı zaman mantar gibi bir takım hastalıkların tedavisinde de etkili olabilmektedir.
Ayrıca
Kekik suyu ile ağzı çalkalamak ağızda bulunan bakteri sayılarını azaltarak diş ve diş eti hastalıkları için önem taşımaktadır.
Antioksidan
etkisi sayesinde zengin bir içeriğe sahip olan kekik suyu, toksinlerin vücuttan atılmasını sağlamasıyla çeşitli hastalıklara karşı vücut direncini artırmada etkili olur. Kekikte bulunmakta olan timol bileşiğinin yaşlanmaya karşı etkili bir özelliği olduğu bilinir. Bu bileşen hücre yenilenmesine yardımcı olarak organların fonksiyonlarının gelişmesinde fayda sağlar ve yaşlanma etkilerini azaltır.
Hemoroid
hastalığında ağrıların azalmasında yardımcı olur ve kabızlığı önler. İçerdiği lif oranıyla şişkinlik ve gaz sorunlarına bağlı olan sindirim sorunlarının tedavisinde etkilidir.
Regli
döneminde yaşanan ağrıları ve kasılmaları azaltır. Egzama, böcek ısırığı veya başka nedenlerle oluşan inatçı kaşıntılar için kekik suyu sürülmesiyle kaşıntı geçmektedir.
Antiseptik
özelliği sayesinde mikrop önleyici etkisi olan kekik suyu akne ve sivilce tedavisinde de etkili olmaktadır. İdrar söktürücü özelliği sayesinde böbrekleri temizler. Bağırsak solucanlarının düşürülmesine fayda sağlar. Çocuklarda görülen kansızlık sorununa iyi gelir. Kanda bulunan şeker miktarının dengesini sağlar. Kilo vermek için yardımcı olur. Ağız kokusunu giderici özelliği sayesinde oldukça fazla kullanılır. Birçok faydası olan kekik ne kadar kullanılırsa kullanılsın hiçbir şekilde yan etki göstermez, ancak fazla kullanım halinde rahim kaslarında kasılmayı tetiklenmesi ve düşük yaratabilecek etkiye sahip olması yüzünden hamilelerde ve guatr olanlarda tiroid bezlerinin fazla çalışmasını tetiklemesinden dolayı çok fazla kullanılmaması gerekmektedir.